İyi akşamlar. Çok şükür bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri bir kadının yüreğinden sökülüp atılamayan bir büyük insana olan aşkının hikayesini anlatan bir biyografiyle tanıştıracağım. Kitabımızın adı Latife Hanım, yazarımız İpek Çalışlar. Türkiye'nin tarihindeki en önemli değişimlerden birisi yaşanırken döneme tanıklık eden insanların anlatımları ile sizleri tanıştırmaya devam ediyorum. Derler ki Monna Rosa'ya yazdığı mektubu Sezai Karakoç şöyle bitirir. Beni çıkardığında anlamın bozulmuyorsa bundan böyle ayrı yazılalım. Sözün aidiyetini tartışmak yerine konuşacağımız hayatın ızdırabını anlatırken büyük bir karşılık bulduğundan bahsetmek isterim. Ne kadar zor bir iştir bir insanı ve duygularını anlatmak. Her insan gibi zaafları olan, kızgınlıkları olan, yaşamı bazen ciddiye alıp bazen haddinden fazla laubali bulan, velhasıl her insan için hayat aynı. Herkesin katlandığı acıları ve umutları var. Bunu bir başkasının onu anlamaya çalışarak anlatması ne kadar zor bir iş. Bir kadın olarak Latife Hanım ile çok ilgilenmedik. Daha çok bir süre Mustafa Kemal, yani o günkü unvanı ile Gazi ile ilişkileri ve Atatürk olma yolundaki başkomutanın yaşadığı sancılı dönemlerin tanığı ve kadın olarak sert, geçimsiz olduğu düşünülen mizacı ve kalbinin büyük sevgisini kalbine gömerek diri diri kendisini yaşamdan uzaklaştırmasının hikayesi. Doğrusu yazar diğer romanlarında olduğu gibi gerçek bir öykünün peşine düşer ve bugüne kadar çok da haberdar olmadığımız birçok şeyden bizi haberdar eder. Bir insan, bir kadın ve ruhunun derinliklerinde yaşadığı büyük fırtınaları paylaşmak istediği erkeğiyle yaşadığı sorunlar. Sevdiği erkek yakınındaki bir başkası tarafından deli gibi sevilmektedir ve buna rağmen onunla evlenmeyi başarır ve sonra, sonra yakılıp yıkılmış büyük bir devletin, küllerinden yeniden doğacak bir medeniyetin kurulma çalışmalarının sancılarının içerisinde boğuşmalar. Amerikalıların üzerinde hassasiyetle durdukları halifelik meselesi ve Mustafa Kemal'in bu makamı işgal etmesi için kanaatleri ve ya ona bir şey olursa Latife Hanım nasıl halife olacak diye tuhaf kaygılanmalarının hikayesi. Öyle ya, onlar için halifelik sadece bir babadan oğula geçme iktidar temsilciliği. Acaba bir kadınla devam edebilir mi? Cevapları üzerine çatışmalar.
Bir sofrada birbirlerinin suallerine muhabbetleriyle ortama neşe katan iki sevdalı. O günün unvanı ile söyleyelim. Gazi Fransızca sorar. Papağan niçin kendi lafları ile konuşmaz? Latife Hanım cevap verir. Çünkü söyleyecek fikri yoktur. Sonrasında yaşanan büyük ayrılık ve ıstırap dolu yıllar. İstanbul'un bir köşesinde elem ve ıstırap içerisinde yaşamaya devam eden İzmir'in bedbaht kızı. Elem büyük bir mürebbiyedir. Bilseniz bana neler öğretiyor derken yaşadıklarının ağzından dökülen yansımaları olarak karşımıza çıkıyor. Mektuplarında çok mustarip bir haldeyim, neşeyi unuttum derken sanki kendinden önce yaşanmış ve sonrasında da yaşanacak olan büyük sevdaların güzergahlarını bize hatırlatıyor. Sensedim. Türkçe'de susamak gibi sensiz kaldım, sana hasret kaldım, seni özledim anlamına gelir. Bir gün dünyanın her acısını küçük görecek kadar kuvvetli olmayı düşleyen insanların hikayesi adeta bu kelime. Yaşayan ölü olurmuş gönlü yaslı olanlar. Ne diyelim, hayatın herkese bir sürprizi var. Bazen büyük makamların sahibi olmak, büyük bedeller ödemek gerekliliğini de yanında taşır. İnsanın gönlündekini gerçekleştirememesi, sesini özlediği insan ile arasında mesafe koymasını gerektirir. Bir gün sonunda pişman olacağı mecralara sürükler. Ama yine de sevmek güzeldir, sevilmek de deyip sözü bağlayalım. İyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat 20'de buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.